Herkese merhaba arkadaşlar. Bir yere gitmedim, buradayım. Herkesin bir özel hayatı var. Ee, bazı arkadaşlar e, artık piyasayı bırakmışım işte, e, umudu kesmişim Shiba'dan, şundan, bundan. Bir takım böyle dolu dedikodu arkadaşlar. Çoğu arkadaş, bunlar azınlık tabii. Çoğu arkadaşlar da gerçekten mantıklı bir yorum yürüterek adamlar yazmış zaten. E, hatta bu yorumlara cevap olarak yazmışlar. E, demişler ki adamın özel hayatı vardır, bazı sıkıntıları vardır, şu vardır vesaire vesaire. Tamamlamışlar benim adıma. Onlar da buradan selam olsun bu arkadaşlara. Gerçekten durum öyle arkadaşlar. Herkesin kendine ait bir özel hayatı var. Ee, bir düzeni var. Ee, bu dünyanın içerisinde sorunlar olabiliyor. O yüzden e, bir süredir yoktum. Geldim, karşınızdayım. Yok işte piyasa çökmüş de kaçmışım bilmem neymiş. Herkes öyleymiş, kaçıyormuş falan. Bir kere şuradan şunu da çıkarmak lazım. Eğer ben e, para için sürekli YouTube'a video atsaydım asıl o zaman şüphelenin arkadaşlar. İnsanlar e, V I P grup açıyor. Para yolmak için insanlardan. Ne ben V I P bir şey yaptım ne de bu yolda ilerledim. Her zaman doğruları konuşmaya özen gösterdim. Şimdi arkadaşlar, evet şu da var. Bakın şuna da hak veriyorum. Yani piyasa ölü. Ya biraz da dinlendim yani. Piyasa ölü arkadaşlar. Ölü olduğu için de yani sürekli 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 aynı şeyleri e, demeye gerek duymadım. Biraz da özel hayatımla ilgili bir e, takım şeylerden dolayı da biraz e, çekilmiştim kenara. Tamam, şimdi sizlerleyim, beraberim. Bir e, sıkıntı e, yok e, şu an. E, sık sık sizlerle olmaya özen göstereceğim. Yalnız bırakmamaya özen göstereceğim. Buradan e, tüm seven arkadaşlara da selam olsun arkadaşlar. E, kriptolar hakkında konuşacağım. Biliyorsunuz en son otuz dokuz hatta otuz dokuz bin dolara kadar Bitcoin bir düşüş yaşadı. Arkadaşlar ben bunu geçmişte de gördüm. Bu çok, buna hatta ben düşüş demiyorum. Düşüş, e, daha düşüşü görmemişsiniz. Öyle bir e, düşüşler oldu ki bu piyasada. Evet, en tepeden bir anda yirmi dokuz bin dolarlara kadar çakıldığı dönemler oldu. Bu yüzden e, piyasayı inceliyorum. Benim yatırım yaptığım coinler var. Duruyor. Satmadım. Satmayacağım da. Bizim önümüzde üç dört tane problem vardı. Bir tanesi işte vergi gelecekti filan. Bunlar çok konuşuluyordu. Bundan yana da sıkıntım yok. Ne alacaklarsa alırlar. Ona göre yasal çerçeve neyse o, o şekilde hareket edilir. Ama e, gönül ister ki e, düşük miktarda ve bu kripto vergisini de devletin arkasına alarak bu rüzgarı arkasına alması e, daha iyi olur. Devletin kendi açısından da daha iyi olur. E, bu rüzgarı arkasına alması. E, şimdi e, Shiba çok soruluyor. Shiba işte artık Shiba'dan yana hiçbir umut kalmadı. Shiba'larını sattın değil mi? Arkadaşlar Shiba'mı ne Shiba, bakın ne Shiba'mı sattım ne de Metaverse, bazı Metaverse coinlerim vardı ne de onları sattım. Bekliyorum, duracak. Yani buradaki çöküşün sebeplerini de illaki biliyorsunuzdur. Ekonomiyi e, takip eden arkadaşlar biliyordur. E, F E D biliyorsunuz faiz arttırımını erkene çekti. E, bayağı bir erkene çekti. Kesin e, gözüyle Şahin konuşmalarından dolayı da piyasa geriledi. Bu belli bir şey. Bu her zaman oldu. Yeri geldi Çin vurdu. Geçmişte Çin vurdu. Yeri geldi aynı bu şekilde F E D'den dolayı düşüşler gerçekleşti. E, her zaman bir yere kadar gitti. Daha sonra kendini toparladı. E, yeni A T'ler, yeni rekorlar kırdı Bitcoin. O yüzden e, teknoloji açısından da nereye gittiğimizi bildiğim için de ben bir şey görmüyorum. Sıkıntı görmüyorum kendi açımdan ki yatırım tavsiyesi vermiyorum arkadaşlar. E, kendi düşüncelerimi konuşuyorum. Ben rahatım, sıkıntıda da değilim. E, beklemeye de devam edeceğim. Zaten piyasa ne zaman ki ben görüyorum, bakın bazı arkadaşlar var. Kendi arkadaş çevrem, ben satıyorum artık, umudumu kaybettim. Güzel. Eğer bunlar, bu laflar dönüyorsa güzel. Niye güzel? Ne zaman ki bu laflar döndükten sonra piyasa toparlıyor zaten. İnsanlar satmaya başlayınca piyasa toparlıyor. Her zaman bu piyasanın <clears throat> tepedekiler, balina diye tabir ettiğimiz şahsiyetler e, piyasayı yönlendiriyor ve ne zaman ki piyasada umut bittiği zaman e, o zaman e, kaynamaya başlıyor piyasa. E zaten önümüzdeki şu F E D e, olayları var. Onları gözlemliyorum. E, önümüzdeki günlerde e, kriptolara gelecek vergi olayları var. Bunlara bakıyorum. Bunlarla ilgili bilgi topluyorum. Çünkü sizlere de bu vergi olsun, F E D olsun, bunlarla ilgili detaylı bilgileri topla, topladıkça sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Çünkü bunları herkesin öğrenmesi gerekiyor. İnce ayrıntılar varsa bunları da paylaşmamız gerekiyor. İşte yabancı borsalar ne olacak, şunlar ne olacak ama korkumuz yok. Neden yok? Eğer ki devlet yabancı borsayı yasaklayacaksa zaten sana der ki ya üç dört ay içinde bu paralarınızı çekin, ben yasaklayacağım der. O yüzden hiçbir şeyi sıkıntı yapmaya gerek yok. Beklemek en güzeldir. Sabır en güzeldir arkadaşlar. Bu arada bayağı bir zaman oldu. Yılbaşından bu yana video çekmiyordum. Gerçekten sizleri de özledim arkadaşlar. Ee, yine sürekli birlikte olacağız. Umarım güzel günler bizi bekliyor olacaktır arkadaşlar. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.